Kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Şevval'in yirmiden yirmi sorudan oluşan çoktan seçmeli bir testte sorulara verdiği yanıtlar aşağıdaki cevap kağıdında gösterilmiştir. İki soruyu yanıtlamayan Şevval'in doğru yanıtladığı soruların numaraları birer asal sayının pozitif tam sayı kuvvetine eşittir. Bu testte doğru sayısından yanlış sayısının üçte biri çıkarılarak net sayısı hesaplandığına göre Şevval en fazla kaç neti vardır? Şimdi burada benim için en önemli kilit nokta olan yerin altını çiziyorum. Bizim e, doğru yanıtladığımız cevap e, soruların numaraları birer asal sayının pozitif tam sayı kuvvetidir. Bu ne demek? Bir asal sayının tam kuvveti olarak tam kuvveti şeklinde yazılacak. Başka bir e, iki tane ya da üç tane asal sayının çarpımı şeklinde değil, yalnızca bir tane asal sayının pozitif kuvveti şeklinde yazılmalı diyor. Birinci soruya baktığımda birinci soruyu boş yapmış. Zaten iki tane soruyu yanıtlamamıştı, boş bırakmıştı. Bu sorulardan bir tanesi birinci soru. Hemen diğer soruları hızlıca gözden geçiriyorum. Baktığımda bir de on beşinci soruyu cevaplamamış. İki tane boş bıraktığım e, sorularım var. İkinci soruya baktığımda şimdi bu soruyu doğru mu yanlış mı cevapladığını analiz edebilmek için bakıyorum. İkinci sorunun e, ikinci soru bizim bir asal sayının pozitif tam sayı kuvveti midir? Evet, iki sayısı asaldır ve bunu ben ikinin birinci kuvveti şeklinde yazabildiğim için bu soruyu doğru cevaplamış olurum. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. E, üçüncü soruda benim için e, üç dediğim sayı asaldır. üçün birinci kuvveti şeklinde yazabilirim. O zaman bu da yine doğru yanıtladığım bir soru olmuş olur. Dördüncü soruya geldim. dört sayısını ben ikinin karesi yani bir asal sayının pozitif kuvveti şeklinde yazdım. O zaman bunu da doğru yanıtlamış oldum. Beşinci soruya geldim. beş asal bir sayıydı. Ben bunu beşin birinci kuvveti yani bir asal sayının bir kuvveti olarak yazdım. O zaman bunu da doğru yanıtlamış olurum. Altı soru, altıncı soruya geldiğimde hemen şuraya ok çıkarıyorum. Altıncı soruya geldiğimde altı sayısı iki çarpı üçün birinci kuvvetidir. Yani bir değil iki tane asal sayının çarpımı şeklindedir. O zaman ben altı sayısını yanlış cevaplamış, yani altıncı soruyu yanlış cevaplamış olurum. Hemen üzerine çarpıyla işaretliyorum. Devam ettim. Yine yedi sayısı artık benim için bir asal sayının çarpımıdır. Çarpımı şeklinde yazılır. Bu doğru. sekiz dediğim ikinin kübüdür. Doğru yanıtlamışım. dokuz üçün karesidir. Doğru yanıtlamışım.
on iki çarpı beştir. Yani ben onuncu soruyu yanlış cevaplamışım. Hemen çarpıyı koyuyorum. on birinci soru yine bir asal sayının kuvveti şeklinde yazılır. Doğru yanıtlamışım. on iki üç çarpı dörttür. O da dört dediğim sayıda ikinin karesidir. Yani üç çarpı ikinin karesinden ben yine bunu iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazabildim. O yüzden on ikiyi yanlış cevaplamış oldum. on üçüncü soruya baktığımda on üçü yine bir e, asal sayının pozitif kuvveti olarak yazdım. on dördü iki çarpı yedi olarak yazabilirim. iki tane asal sayı oldu, yanlış. on beşinci soruyu boş geçmiştim. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir, doğru. on yedi doğru. on sekiz dokuz çarpı ikiden yanlış. on dokuz doğru ve yirmiyi de yanlış cevaplamış olurum. Şimdi burada gelip doğru ve yanlış sayılarımı sayıyorum. Doğru sayılarımı hemen belirliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben on iki soruya doğru cevabını vermişim. Devam ediyorum. Yanlış cevaplarımı hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane soruyu da yanlış cevaplamış. O zaman bana diyor ki soruda doğru sayısından yanlış sayısının üçte biri çıkarılarak. O zaman gelip ben yanlış sayısının üçte birini hesaplıyorum. altı çarpı bir bölü üçten cevabımı iki bulurum. iki tane soruyu çıkaracağım. Geldim on iki tane doğru yanıtladığım cevabım vardı. Bunlardan iki tanesini çıkardığımda ben on nete ulaşmış olurum. Doğru cevabım C şıkkıdır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.